Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. صدق الله العظيم. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: إذا كان يوم الجمعة كان على كل باب من أبواب المسجد الملائكة يكتبون الأول فالأول، فإذا جلس الإمام طوافوا الصحف وجاءوا يستمعون الذكر. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen Nebiyyü aleyhissalâtu vesselam. Allah'ımıza hamdolsun, Rabbimize şükürler olsun. Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz rahmet kapılarının ardına kadar açılmış olduğu, cennet kapılarının ardına kadar açılmış olduğu, cehennem kapılarının ise tıkatılmış olduğu, şeytanların bağlanmış olduğu, ifritlerin, azgın cinlerin bağlanmış olduğu ve müminlere rahmetler yağdırılmış olduğu bu Ramazan-ı Şerif içerisinde en kıymetli gün olan Cuma gününün şu kıymetli vakitlerinde Rabbimiz kendi ayetlerini dinlemek, müzakere etmek ve Habibi Edib Mustafa'sının hadis-i şeriflerinden istifade etmek üzere bizleri birlikte eyledi. Allah-u Teala bu birlikteliğimizi mübarek eylesin. Çok hayırlı işlere vesile eylesin. Duyduklarımız ile, anlattıklarımız ile amele hepimizi muvaffak eylesin. Amin. Açtığım ayet-i kerime ve açtığım hadis-i şerif özel olarak seçmiyorum. Neresi çıkarsa oradan mana vermeye gayret ediyorum. Konumuzla, günümüzle alakalı bir hadis-i şerif çıktı. Hadis-i şerife ilk önce mana vereyim. Estaizu billah. Kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, hadise mana veriyoruz. İzâ kâne yevmul cumu'ati. Cuma günü olduğu zaman diyor Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kâne alâ kulli babin min ebvâbil mescidi. Mescitlerin kapılarından her bir kapısına el melâiketu, melekler gelir. Orada bekler. Orada durur.
Yektubûnel evvele fel evvele. İlk önce kim geldi, sonra kim geldi, hepsini yazar diyor Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Melaike ilk önce falan oğlu filan geldi, sonra filan oğlu filan geldi, sonra bu kimse geldi, sonra bu kimse geldi diye hepsini teker teker yazar. فَاِذَا جَلَسَ الْاِمَامُ İmam da oturduğu zaman tavavu es-suhufe, sayfeleri dürerler, kapatırlar. وَجَاءُوا ve olurlar yestemi'ûne zikra, zikri, Kur'an okunuyor ise Kur'an'ı, sohbet, vaaz yapılıyor ise vaazı dinlemeye başlarlar diyor Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Yani içeri girdiniz, kim önce geldi, ondan sonra kim geldi, daha sonra kim geldi, hepsi yazıldı cemaat-i Müslümin, kaydedildi. Bu kayıt bilgisayar çökerse kaybolacak bir kayıt değil. Cep telefonun bataryası biterse bir daha ulaşılamayacak bir kayıt değil. Bunlar Rabbimizin meleklerinin almış olduğu kayıtlar. Ahirette bunlar harfiyen hepsi teker teker ortaya çıkacak olan kayıtlar. Rabbimiz kaydımızı razı olduğu yerlerde alınmayı hepimize nasip eylesin. Yanlış işlerde, yanlış mekanlarda, yanlış yerlerde, yanlış ortamlarda, Rabbimizin gazabını celbeden meclislerde kaydımızın olmasından Mevla Teala hepimizi muhafaza buyursun. Amin. Çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Nasıl dirilirseniz o şekilde haşrolursunuz. Yaşantımıza bakmak lazım. Biz neredeyiz? Ne yapıyoruz? Hangi işteyiz? Hangi mekandayız? Hangi meclisteyiz? Kimi razı eder işlerdeyiz? Bu işimiz kimi razı eder? Şimdi şu işimiz kimi razı eder? Kainatın Rabbi olan Allah'ımızı razı eder. Ve onun Habibi Edibi Mustafa'sını razı eder. Şu meclis, şu ortam, şu birliktelik Allah'ı ve Resulünü razı eder. Peki kötü bir ortam, günah mecrası, kumar, içki, ne bileyim fuhuş, ondan sonra ne bileyim kumar oynanan ortamlar, at yarışı, it yarışı fark etmez. At yarışı, it yarışı, hepsi kumar olduktan sonra hepsi günah mecraları. Peki bu ortamda olduğumuz zaman kimi razı eder? Şeytanı razı eder. Kimi gazaplandırır? Allah'ı gazaplandırır ve Resulünü hoşnutsuz eder. Öyleyse arkadaşlar, yani ortamımıza iyi bakmak lazım. Neyle meşgulüz? İyi tespit etmek lazım. Rabbimiz bizden razı mıdır? Değil midir? İyi bilmek lazım. Nasıl bilebiliriz Hoca Efendi? Bilebiliriz. Onu da bize öğretmişler. Ne diyor Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem? Alametu i'razillahi teala anil abdi iştigaluhu bima la yani. Allah'ın bir kulundan i'raz ettiğinin, yüz çevirdiğinin, onu sevmediğinin, ona gazap duyduğunun, onu istemediğinin, hoşnutsuzluk gösterdiğinin alameti nedir? İştigaluhu, onun meşgul olmasıdır. Bima la yani, ma la yani ile meşgul olmasıdır. Ma la yani ne demek? İnsanın dünyasına da yaramıyor, ahiretine hiç yaramıyor. Bu işler, boş işler. Bunlar işte bir kulundan Allah'ın yüz çevirdiğinin alameti olmuş oluyor. <clears throat> Yani Rabbim benden memnun. İşine bak. Yaptığın işe bak. Bulunduğun meclise bak. Bulunduğun ortama bak. Nasıl bir ortam? İyi bir ortam. Öyleyse Allah senden memnun. Kesin. Hadis-i şerif. Sahih. Buhari'de hadis-i şerif. Peki. Ama ortamın ne? Kötü. Ortamın ne? Günah. Ortamın ne? Zulüm. Ortamın ne? Adaletsizlik. Ortamın ne? Ne bileyim, haksızlık. Ortamın ne? Hep kötülüğü celbeden bir ortam. O zaman Allah senden i'raz etti demektir. Rabbimiz Mevlamız Yüce Efendimiz az önce de söylediğimiz gibi kendisinin memnun olduğu, razı olduğu ortamlarda kaydımızı aldırmasını, melekler tarafından alınmasını cümlemize ikram eylesin. Amin. Şimdi az önce işte okuduk hadis-i şerif. Efendimiz buyuruyor, melekler kapıda dururlar. Kim geldi, sonra kim geldi Cuma gününde herkesi kaydederler ve sohbet, vaaz, imam oturduğu zaman sohbete, vaaza başladığı zaman ve hatta Kur'an okumaya başladığı zaman o zikri dinlerler. Şu anda melekler burada. Allah Allah. Sahih. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Buhari'deki hadis-i şerif. Şu anda melekler burada. Kim girdi, kim girmedi, kim geldi, kim gelmedi, kim önce, sonra kim geldi, hepsini kaydetti.
Elhamdülillah. Allah güzel bir ortamda bizi kaydetti. Ne kadar şükretsek azdır cemaat-i Müslüman ihvan idin. Bunu da kendimizden bilmek doğru olmaz. Rabbimizin lütfu ikramı olduğunu bilmek lazım. Allah'a çok şükretmek lazım arkadaşlar. Çok şükretmek lazım. Bak pırlanta gibi gençler var elhamdülillah. Allah Zülcelal Hazretlerimiz bu gençlerimize sevgi verdi, muhabbet verdi. Allah'ı seviyorlar, Resulünü seviyorlar. Onun için Allah'ın emrini tutmaya geldiler. Rabbimizin emretmiş olduğu bu cuma namazını eda etmeye geldiler. Onun öncesinde birkaç dakika dahi olsa Allah'ımızın ayetlerinden ve Efendimizin hadis-i şeriflerinden istifadeye geldiler. Öyleyse ne mutlu olacak bir iş. Ahirette de insanı ne kadar mutlu edecek iş. Allah daim eylesin, zayi etmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Bu hadis-i şerife bu şekilde mana verdikten sonra açtığım ayet-i kerime. Estaizu billah. Ne diyor Rabbimiz? وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ. وَالسَّابِقُونَ sebkat edenler. El-evvelûn ilk evvel sebkat edenler. Minel muhacirin muhacirlerden vel ensar ve ensar kiramdan. Ellezine vellezine ve o kimselerden ki ittebe'uhum bi ihsanin güzellikle onlara tabi olanlar. Şimdi ensar-ı kiram ve muhacirler iki kıbleye doğru secde etmiş, iki kıbleye doğru yönelmiş olan, o fazilete erişmiş olan kimseler var. Değil mi? Bu noktada Akabe beyatlarını, Bedir ve Beyat-ı Rıdvan gibi önemli hadiseleri iştirakte öne geçmiş olanlar var, sebkat etmiş olanlar var. İlk onları yapabilmiş olan kimseler var. Muhacir ve ensardan. Değil mi cemaat-i Müslümin? Hani Rabbimiz, Mevlamız ilk önce Kudüs'e doğru, Mescid-i Aksa'ya doğru ne yapıyordu? Kudüs değil mi? Mescid-i Aksa'ya doğru ne yapıyordu? Bizi yönlendirmişti. Kıbleniz burası buyurmuş idi Rabbimiz. Ve bu şekilde oraya secde ediliyordu. O tarafa doğru secde ediliyordu. O tarafa doğru namaz kılınıyordu. Rabbimiz ne tarafa dön der ise o tarafa döneriz biz. Taş, duvar, mekan, ne bileyim meclis bizim için önemli değildir. Rabbimizin emri önemlidir. Allah bu tarafa mı dön dedi. Hay hay ya Rabbi. Kulum bunu mu yap dedi. Tamam ya Rabbi. Kulum şundan mı kaçın dedi. Tamam ya Rabbi. Rabbimiz ne dediyse o. Kimi zaman o tarafa döndürür, kimi zaman bu tarafa döndürür. Tabi bundan sonra artık Mescid-i Haram'dan başka bir yere döndürmeyeceği kesinleşmiş oldu. Çünkü vahiy kesildi, vahiy bitti. Bundan sonra vahiy gelecek değil. Bundan sonra bir peygamber gelecek değil. Peygamber aleyhissalatü vesselam Hatemul Enbiya, son halka, Peygamberlerin efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Artık bundan sonra bir daha peygamber gelmeyecek. Peygamber gelmeyeceğine göre de vahiy gelmeyecek. Öyleyse bir daha Beytullah'a doğru kılmaktan bizi döndürecek bir vahiy, bir emir almayacağız kesin. Ama bundan öncesi için konuşuyoruz. Mescid-i Aksa'ya doğru dönün kullarım. 17 ay kadar bir vakitte ne yapıldı? Mescid-i Aksa'ya doğru dönüldü. Bir sabah namazı vakti işte Mevlamızın fevelli veçheke şatral mescidil haram, Mescid-i Haram'a doğru dön ey Habibim diye ki Rabbimiz beyan ediyor. Kulum Muhammed'im, sen ikide bir bakıyorsun, göğe bakıyorsun. Cebrail aleyhisselam gökten iniyor tabi böyle. Bakıyorsun, hep takip ediyorsun. Acaba vahiy gelir de ben Beytullah'a doğru döner miyim istiyorsun. Hep istediğini ben biliyorum ey Habibim. Böyle bekledi Resulullah. Beytullah'a doğru ah bir dönsem diye. Ama ne zaman? Epey bir zaman geç. Epey zaman dediğimiz 17 ay kadar takribi olarak bu şekilde müfessirler beyan ediyor. Ondan sonra fevelli veçheke şatral mescidil haram. O sevdiğin, istediğin, dönmek istediğin o beyti harama, mescid-i harama doğru dön ey Habibim deyince Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o tarafa döndü. Ama namazlarını nasıl kılardı kainatın efendisi Muhammed Mustafa? Beytullah'ın öyle bir köşesine geçerdi ki hem Beytullah önünde olsun hem de Mescid-i Aksa önünde olsun isterdi. İki tarafa da dönmüş olurdu. Ama emir ne? Emir Beytullah'a doğru dönmek. Ne? Öyle bu şekilde Efendimiz hem Beytullah'ı hem de Mescid-i o tarafı işte eski kıbleyi önüne alır, bu şekilde kılar idi. Peki bu tabi ayet-i kerime gelince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayet-i kerimeyi vahyi duyurdu. O yanında olanlar hep bunları duydular. Ama duymayanlar oldu. Başka mescitlerde, uzak mescitlerde kılanlar var. Onlara da haberler gitti. Dört nala, atla beraber dört nala gittiler ve bu ayet-i kerimenin inzal buyurduğunu haber verdiler. Ve Rabbimiz, Mevlamız, Zülcelal Hazretlerimiz artık ne yapın? Mescid-i Haram'a doğru dönün ayet-i kerimesi geldi diye onlara bildirdiler. Onlar Mescid-i Aksa'ya doğru dönüyordu. Bu sefer namazın içerisinde bu ayeti duyunca ne yaptılar? Tam ters istikamette olan, Medine'ye göre tam ters istikamette olan Mescid-i Aksa'ya döndüler. Yani bu tarafa dönüyor, namaz kılıyorlardı. Fevelli veçheke şatral mescid-i haram ayet-i kerimesi ikinci rekatta gelince ne yaptılar? Bu tarafa doğru döndüler. Namazın içerisinde döndüler, böyle kıldılar. İşte bunu diyor Rabbimiz, muhacir ve ensardan İki kıbleye de dönebilmek adına böyle gayret eden, sebkat eden, bu işe ilk bu işleri yapan, Akabe biatları, Beyat-ı Rıdvan gibi önem hadiseleri, Bedir Savaşı gibi hadiseleri iştirak hususunda da çok gayret eden, öne geçmeye sebkat eden kişiler ve sabikûnel evvelûn, Rabbimiz onları beyan ediyor. Minel muhacirin, muhacirlerden, vel ensar, ensar-ı kiramdan daha muhacir biliyorsunuz hicret eden, Mekke'den Medine'ye hicret edenler, varlıklarını, mallarını, canlarını, yani bütün her şeylerini geride bırakmış, Allah için cihata çıkmış, memleketlerini gözyaşıyla Resulullah orayı terk etti. Ey Mekke, eğer senin halkın, yani oradaki müşrikler beni çıkartmak istememiş olsaydı asla seni terk etmezdim diyerek ağlayarak terk etmiş olduğu, doğmuş olduğu, çok hatıralarının olmuş olduğu o Mekke'yi ne yaptı? Resulullah da terk etti. Terk etmek zorunda kaldı. Sahabe-i kiram efendilerimiz de işte onlara ne diyor? Muhacir deniliyor. İşte muhacirler. Peki onlara kucak açmış olanlar da Medineli Evs ve Hazreç kabilesine mensup iki büyük kabile. Onlar da iman ettiler. İman etmeyenler de var. Gelecek ayet-i kerime inşallah vaktimiz müsait olursa. Münafıkları da var içlerinde ama iman etmiş. Çoğunlukla iman ettiler. Resulullah'ın ve arkadaşlarının gelmelerine son derece sevindiler. Her şeylerini paylaştılar. Bütün mallarını, her şeylerini paylaştılar o muhacirler. Onun için ne oldular? Ensar oldular. Onlar da ensar. İşte bu konuda sebkat eden, bu Bedir Savaşı gibi, işte iki kıbleye de yönelme gibi, Biat-ı Ridvan gibi hadiselere iştirak konusundaki meseleler gibi bunlara son derece sebkat eden, gayret eden, ilk önce bu işleri yapmak için böyle gayretli olan o kullarım daha vellezine o kullarımda ki itteba'uhum, onlara tabi oldular. Kim? Sahabe-i kiram efendilerimiz bütünüyle muhacirleri de sahabe diyelim. Yani hepsi sahabe zaten, Resulullah'ı imanla beraber görmüş veyahut da sohbetine bulunmuş olana sahabe denilir. İlla görmesi şart değil. İbn-i Mektum kör olduğu halde Resulullah'a iman etmiştir ve sahabe olmuştur. Dolayısıyla iman etmiş olan kimse sohbetine iştirak etmiş kimse. Peki bu sahabe tamamına sahabe diyelim. Ondan sonra gelenler, yani Resulullah'ı görüp onun sohbetine bulunamamış, iman edip onun sohbetine bulunamamış ama sahabe görmüş kimselere ne deniyor? Tabi'in deniyor, değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hayrul kuruni karni sümmellezine telunehum sümmellezine yelunehum. Öyle olması lazım hadis-i şerif. Evet. Sonra onu takip edenler, sonra onu takip edenler. En hayırlı asır benim asrımdır, sahabe asrı. Resulullah'ın bulunmuş olduğu o asır. Sonra onu takip edenler tabi'in deniliyor, değil mi? Sonra onu takip edenler, onları takip edenler, onlara da ne deniliyor arkadaşlar? Tebe-i tabi'in deniliyor. İlk önce o, sonra o, sonra hayırlılıkla öne geçenler elbette hayırlı olmuş oluyor. Dolayısıyla Rabbimiz vellezine ol kimseler de ki itteba'uhum, onlara tabi oldular bir ihsanin, ihsan ile. İşte bu kullarım diyor. Ve bu tabi'ine, sahabe-i kirama ve Resulullah'ın o yoluna adım adım ilerlemeye gayret eden bütün müminler. Müfessirler bunu da ilave ediyorlar. Çünkü itteba'uhum dedi Rabbimiz. İtteba'uhum, onları takip edenler. Biz kimi takip ediyoruz? Muhammed Mustafa'yı takip ediyoruz. Onun sahabesini takip ediyoruz. Onun dışındaki kimseyi takmıyoruz. Kim olursa olsun. Sevmiyoruz. Kim olursa olsun. Cemaat-i Müslim ihvan idi. Muhammed Mustafa'yı sevmek imandır. Resulullah'ın ashabını sevmek imandır. Alametü ayetül imani hubbul ensari ve ayetül nifaki buğzul ensari diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İmanın alameti ashabımı sevmektir. Ensar-ı kiramı sevmektir. Onlar nifakın alameti ise onlara buğz etmektir. Bir kimse sahabeyi ben sevmiyorum dese nifak var kendisinde. Münafıktır bu adam. Bu adam iman etmiş değildir. Tas tamam kamil imana sahip değildir. Asla bir insan, bir Müslüman sahabe-i kiram efendilerimizden en ednasına ki Resulü Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası olan Hazreti Hamza radıyallahu anh'ı paramparça edip ciğerini çıkarıp kanını emse dahi sonra tevbe etmiş, iman etmiş, Resulullah'a mazeret beyan etmiş ve Resulullah'tan özür dilemiş, Allah'tan tevbesini istemiş ve sahabenin arasına girmiş, Resulullah'ın yoluna girmiş olan o Vahşi radıyallahu anh dahi olsa asla ona buğz etmeyiz biz. Bitmiştir. Tamam, böyle bir şey oldu ama tevbe etti. Resulullah ondan memnun oldu. Razı oldu. Tamam dedi. Allah'a söz verdi. Tevbe etti. Allah da onun tevbesini kabul etti. Şimdi bize düşen ne olur? Onları sevmek olur. Onların aleyhine konuşmak olmaz.
Hazreti Muaviye başımızın tacıdır. Hazreti Ali radıyallahu anh başımızın tacıdır. Hazreti Ebubekir Sıddık başımızın tacıdır. Hazreti Muaviye radıyallahu anh Efendimiz tamam, aralarına ufak bir şey geçti. Yahudilerin aradaki fitneyi kaynatması sonucunda. Bugün de olmuyor mu Müslümanlar arasında? Oluyor. İki kardeş arasında bile evde geçinemiyorsunuz. İkide bir sahabe-i kiram efendilerimize laf atıyorsunuz. Sizi tenzih ederim. İki kardeş evde geçinemiyorsun ya. Bir iş yap bakalım kardeşinle. Kaç tane kazık atıyor sana? Babanla bir iş yap bakayım. Kaç tane kazık atıyor sana? Evladınla bir iş yap bakayım. Kaç tane kazık atıyor sana? Evde iki kişi geçinemiyorsun. Ananla babanla geçinemiyorsun. Sahabe-i kirama laf atıyorsun. Onlar niye savaştı da, onlar şöyle niye yaptı da, böyle niye yaptı da. Onlar içtihat yaptılar. Onlar içtihat yaptılar. Müçtehitler yapmış olduğu içtihatta isabet ederse iki sevap, isabet edemezse bir sevap alırlar. Her halükarlarda onlar sevap alırlar. Dolayısıyla ağzımızı muhafaza edeceğiz. Sahabeyi ben sevmem ne demek ya? Sahabeyi sevmem demek olmaz cemaat-i Müslüman. Öyleyse kim olursa olsun sahabe-i kiramdan, tabiinden, tebe-i tabiinden, onun yolundan giden kimselerden kim olur ise hepsi radıyallahu anhum. Ezan okundu mu? Yok değil mi? Ha. Radıyallahu anhum. Allah onlardan razı oldu. Ya Allah onlardan razıyım ben diyor Rabbimiz, ben onlardan razıyım diyor. Birileri çıkıyor sahabe-i kiram hepsi kafir oldu diyor. Allah onlardan razı değildi diyor. Muhammed Mustafa peygamber onlardan razı değildi diyor. Sessiz kaldı, sessiz kalmak zorunda kaldı, bir şey diyemedi diyor. Bu adamlar hoca diye size vaaz ediyor. Ve bu adamları hoca diye dinliyorsunuz cemaat-i Müslüman. O zaman imanınız ne olur? Allah muhafaza eylesin. Ha burada bir Ahmet Hoca işte kenarda köşede kalmış bir Ahmet Hoca. Yani konuşuyor. Bana da öyle tehditler geliyor ki konuşma. Niye konuşmayayım? Ben dünyaya maaş almak için mi geldim? Ben dünyaya yemek yemek için mi geldim? Ben dünyaya para biriktirmek için mi geldim? Ben dünyaya mal mülk edinmek için mi geldim? Ben dünyaya şöhret kazanmak için mi geldim? Ben Allah'ın kuluyum. Allah'a kulluk etmeye geldim. Allah'ın kullarını Allah için uyarmaya geldim. Allah bana bir şey öğrettiyse azdan az, çoktan çok, ne kadar öğrettiyse ayetten hadisten bunları anlatmaya geldim dünyaya. Hepiniz de öylesiniz. Sadece ben değil. Allah Zülcelal Efendimiz öyle diyor. Halife yaratacağım diyor. Halifesiniz siz. Allah'ın halifesisiniz siz. Bildiklerinizi anlatmak zorundasınız.
Sus bus olamazsınız. Dilsiz kalamazsınız. Neme lazımcılık yapamazsınız. Allah için uyarmalısınız. Ne olursa olsun, kim olursa olsun, hangi makam olursa olsun, hangi şöhret sahibi olursa olsun. Size ne gelecekse gelsin, ne bela gelmeyi tehdit edeceklerse etsinler, fark etmez. Allah'ın dinini muhafaza etmek zorundasınız. Cemaat-i Müslüman. Aha geldik gidiyoruz. Kim koronadan gitmeyecek? Bugün kim koronadan ölmeyecek? Kim kalp krizinden ölmeyecek? Kim felç kendisine gelmeyecek? Var mı? O şanlı şöhretli adamlar görüyorsunuz. O artistler, sanatçılar, makam sahipleri, artistler değil mi? Herkesin parmakla gösterdiği, ne bileyim parmağını ısırdığı öyle şan şöhret sahibi insanlar yoksulluktan ölmekteler. Ya felç vuruyor, ya şöyle oluyor, ya böyle oluyor ve hatta şarkı söylerken ölüyor. Ya etmeyin gitmeyin cemaat-i Müslüman. Biz Allah'tan korkacağız, başkasından değil. Kimseye hakaret etmiyoruz. Kimsenin tavuğuna kış demiyoruz. Biz hakkı söylüyoruz. Hakkı söylemek zorundayız. Allah Zülcelal Hazretlerimiz hadiste değil, ayette Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz radıyallahu anhum ve radu anh diyecek. Ben onlardan razıyım, onlar da benden razı diyecek. Sen diyeceksin ki Allah onlardan razı değildi, Muhammed Mustafa onlardan razı değildi. Hepsi kafir oldu. Haşa ve kella. Cemaat-i Müslüman. Ve a'adde lehum, Allah onlar için hazırladı. Cennatin, öyle cennetler ki tecri akıyor, tahteha, altlarından el enharu, nehirler akıyor. Öyle köşkler var ki altlarından nehirler akıyor. Ya ilahel alemin. Ha bu memleket ne gördü ya? Ha bu memleketin görmediği kalmadı ya. Bu cennetlerle dalga geçen adamlar gördü ya. Sizin çocuklarınızı okutan kürsü sahibi insanların cennetlerle dalga geçtiğini, Giresun'da da aynısı var diyerek Allah'ın cennetiyle dalga geçen adamlar gördü ya. Allah nasıl bir Allah'tır ki ikide bir gazap ediyor, ikide bir lanet okuyor, kendini met ediyor diyerek Allah'a küstahlık eden adamlar gördü ya. Allah gaybı bilemez diyen adamlar gördü ya. Ondan sonra çekti gitti de Almanya'ya, geri kalanlar hepsi tımarhanelik dedi. Hepimizi tımarhanelik etti ya. Kendisi de demek ki tımarhane kaçkını oldu ya. Ya ilahel alemin ve ya hayren nasir. Bunları da bir kişiye bir şey demedi ya. Ya ilahel alemin ve ya hayren nasir. Sana sığınıyoruz ya Rabbi. Niye demiyorlar? Bu kadar ilahiyatçılar var. Bu kadar hocalar var. Bu kadar müftüler var. Bu kadar vaizler var. Niye demiyorsunuz? Niye demiyoruz? Kendimi ne katayım? Niye demiyoruz? İşimden olurum, aşımdan olurum. Makamımdan olurum, mevkimden olurum. Ol kardeşim ol. Allah'ın rızasından oluyorsun bak. Konuşmamakla, susmakla, doğruyu söylememekle, bu insanların itikadını muhafaza etmemekle Allah'ın gazabını celbediyorsun.
Ya adam bu kadar ileri gidebildi. Ben Allah'ın ayetlerini, Allah'ın kitabını, Allah'ın dinini koruyabilecek bir laf diyemedim. Ben dedim. Allah şahittir. Siz de şahitsiniz. Kürsülerden, vaazlardan, hutbelerden söyledim. Daha neler söyledim. Herkesin en kuvvetli olduğu zamanlarda söyledim. Sesim ne kadar çıkarsa, kendimi methetmek için söylemiyorum. Allah için konuşmak zorundayız. Cemaat-i Müslümin ya, Allah'ın razı olduğu, sevdiği, beğendiği adamlara Allah onlardan razı değildir diyebilecek kadar böyle ileri gelen adamlara niye bir şey demiyorsunuz? Niye bir iki yazı yazmıyorsunuz? Niçin bu ayeti göstermiyorsunuz? Radıyallahu anhum ve razı diyor. Ve addelehum cennetin tecri tahtehel enhar. Altlarından nehirlere akan köşkler hazırladım diyor. Halidine fiha. Orada muhallet kalacaklar. Ebeda, ebedi olarak kalacaklar. Zalikel fevzül azim. En büyük kurtuluş budur ey kullarım. Bunun dışındaki kurtuluşlara kurtuluş demeyin. Bunun dışındaki malınız, mülkünüz, şöhretiniz, makamınız, şöyle adam, böyle adam dedirtmeniz size bir fayda verecek değildir. Kurtuluş budur. Allah sizden razıysa kurtuluşa ereceksiniz ey kullarım. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Efendimiz, Ya İlahel Alemin ve ya Hayren Nas. Bu kulların geldi ya Rabbi. Senden bir şey istiyorlar ya Rabbi. Ramazan-ı Şerif içerisinde ya Rabbi. Oruçlu ağızlarıyla sana yalvarıyorlar. Ben onların adına sözcü olarak sana yalvarıyorum ya Rabbi. Ne olur razı ol bizlerden ya Rabbi. Ne olur razı ol bizlerden ya Rabbi. Ne olur razı ol bizlerden ya Rabbi. Habibinin, edibinin, Mustafa'nın yolundan, izinden ayırma bizleri ya Rabbi. İman ile yaşat bizleri ya Rabbi. İman ile öldür bizleri ya Rabbi. Amin, amin. Bu hürmeti Taha ve Yasin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Arkadaşlar bir ikinci husus, bu uzaktan internet aracılığıyla Kur'an-ı Kerim eğitimi devam ediyor. Pazartesi son kayıtlar yapılacak 26'sında. Buna kayıt olun inşallah. Uzaktan internet aracılığıyla hoca efendiler oradan Kur'an-ı Kerim öğretiyorlar. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın güzel bir projesi. Buna katkıda bulunun inşallah Kur'an-ı Kerim öğrenme noktasında. Üçüncü bir hususta yine bizden bu gençlik eğitim merkezleri yapıyorlar. İşte kurslar yapıyorlar. İl Kadın Müftülüğü ve Diyanet Vakfı. Bunlar da bizden bu noktada bir yardım istiyorlar. Allah yapacağınız yardımlarımızı makbul eylesin. El Fatiha.